Aynıdır. Fetva veriyorum. Silah ve cephane azlığı veya yokluğu hiçbir zaman mücadeleye mani teşkil etmez. Elinizde hiçbir silahınız olmasa dahi üçer taş alarak düşman üzerine atmak için mutlaka fiili mukabelede bulununuz. Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Necati Özbaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, <clears throat> Sayın Komutanım, değerli Emniyet Müdürüm, çok kıymetli muhtar arkadaşlarım, değerli müdürler, okul müdürlerimiz, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli Kahraman Sarayköylü hemşehrilerim ve aramızda bugün bulunan değerli şehit aileleri ve kahraman gazilerimiz, Milli Mücadeleye katılışımızın 95. yılını kutluyorum. Hepinize saygı ve hürmetle selamlıyorum. Kahraman Sarayköylüler, 95 yıl önce bu topraklarda, bu vatan parçasında atalarımız, dedelerimiz, ecdadımız çok önemli bir karar verdiler. Bu topraklar, Sarayköy toprağı, 1071 Malazgirt zaferimizden sonra, Türklerin Anadolu'ya gelişinden sonra 13. Yüzyıla gelinceye kadar değişik istilalara, değişik savaşlara şahit oldu. 13. yüzyıldan bugüne hamdolsun Sarayköy'ümüz hiçbir düşman istilasına ve taarruzuna rağmen işgaline maruz kalmadı. Hamdolsun, şükürler olsun. Hepiniz biliyorsunuz. Birinci Dünya Harbi'nden sonra İttifak devletleri arasında bulunuyorduk Osmanlı Devleti olarak. Bu savaşın sonunda bizler yenildik ve 30 Ekim 1918'de Mondros Mütarekesi ile birlikte ordumuz dağıtıldı, silahlarımız elimizden alındı. Ve o günden sonra emperyalist güçler ülkemiz üzerinde değişik egemenlik duygularını paylaşmaya ve fiiliyata dökmeye başladılar. İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar, Ermeniler Doğu, Güneydoğu, Karadeniz bölgesinde değişik emellerine ulaşmak için değişik planlarını sunmaya başladılar. Bölgemizde de hepimizin malumu Yunanların belirli planları vardı. Kahraman Sarayköylüler, 17-19 Mart 1919 tarihinde İzmir'de Büyük İzmir Kongresi adı altında Müdafaa-i Milli Osmaniye Cemiyetlerinin kuruluşunun hazırlığı başladı ve o büyük kongreye Sarayköy'den de Müftü Ahmet Şükrü Efendi, Emin Aslan Tokat Bey ve o gün belediye reisimiz Hacı Salihzade Halil Beyler katıldılar. Ve bu toplantıdan sonra o gün Sarayköy'de ve bölgemizde Kuvayi Milliye Hareketi'nin ışıkları, heyecanı sarmaya başladı. Onlar getirdikleri bilgileri vatandaşlarımızla, o günkü halkımızla paylaştılar ve milli mücadele ateşini hep birlikte yaktık. Evet değerli dostlar, Mayıs ayı içerisinde İzmir'in işgali ve düşmanın Aydın ve Nazilli'ye gelişiyle beraber önce 16 Mayıs'ta Ahmet Hulusi Efendi, Müftü Ahmet Hulusi Efendi Denizli'de, bir gün sonra da Sarayköy Müftüsü Ahmet Şükrü Efendi Sarayköy'de tekrar biraz önce hanımefendinin bahsettiği fetvayı tüm halkımıza paylaştılar. Ve düşmana karşı koymanın, muhalefet etmenin ve savaşmanın farz-ı ayn olduğunu bildirdiler. Ve dolayısıyla Sarayköy Kuvayi Milliyesi, Sarayköy aynı zamanda Reddi İlhak Cemiyeti de bu vesileyle kurulmuş oldu. Hepimiz bu kuvancın ve bu mutluluğun, bu gururun onurunu taşıyoruz. Değerli dostlar, Sarayköy'de kurulan bu Kuvayi Milliye cephesiyle Denizli işgal edilmekten kurtulmuştur. Sarayköy'de kurulan bu Kuvayi Milliye cephesiyle bir müddet sonra Eylül ayı içerisinde Aydın'ın ve Nazilli'nin kurtuluşları gene bu Sarayköy cephesinin azimli mücadelesiyle, kahraman mücadelesiyle gerçekleşmiştir. Kahraman Sarayköy'lüler ve dolayısıyla bu mücadeleye Sarayköy'ümüzden birçok gönüllü dedelerimiz, ecdadımız katılmıştır. Ahmetli'den, Tosunlar'dan Menderes Güneşi adı altında kurulan gönüllü birliklerimiz katılmıştır. Kadıköy Babadağ nahiyesinden gönüllüler katılmıştır. Denizli'den gönüllüler katılmıştır. Yörük Ali Efe katılmıştır, Demirci Mehmet Efe de katılmıştır. O günün çetesi denen o insanlar da bu mücadeleye katılmışlar ve biz bu düşmanı buraya sokmadan Allah'ın izniyle geri teptirmişiz. Ve artık güzel cumhuriyetimiz kurulmuş ve bugünlere geldik. Bugünü milli mücadeleye katılış günü olarak kutluyoruz. Değerli Sarayköy'lüler, milli mücadelemiz hala devam ediyor. Cumhuriyetimiz kurulduktan sonra da bugün aramızda bulunan çok kıymetli Kore gazilerimiz 1951 yılından itibaren Kore'de kuzeyin güneye yaptığı tacizler listesinde Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla oraya asker gönderdik ve kahraman Koreli gazilerimiz orada bizleri temsil ettiler. Bugün İstiklal Savaşı gazimiz hayatta yok. En son Yakup Satır amcamız hepinizin malumu Eskişehir'de birkaç yıl önce vefat etti. Ama aramızda Kore gazilerimiz var. Allah onlara uzun ömürler versin. Ve daha sonra 80'li yılların başına geldik. Milli mücadelemiz tabii ki devam etti. O yılların başında kardeşi kardeşi vurdurtan bir takım nifak ve şer odakları maalesef bir takım emellerine gerçekleştirdiler ve 35 yıldır bugünlere kadar Terörle mücadele altında birçok şehidimizi verdik. Şu anda aramızda o şehitlerimizden değerli İhsan Önder kardeşimizin babası Sabri Önder amcamız var. Gene aynı Güneydoğu şehitlerimizden çok kıymetli, Allah rahmet eylesin, Hüseyin Kuş kardeşimizin babası Osman Kuş amcamız var. Ve gene aynı şehitlerimizden Hisar mahallemizden Muhammed Ören kardeşimizin babası ve annesi Salih amcamız ve değerli annesi yanı aramızda. Dolayısıyla milli mücadelemiz hala devam ediyor. Milli mücadelemiz bundan böyle farklı alanlarda devam ediyor. Sadece topla, tüfekle, tankla devam etmiyor. Milli mücadelemiz bugün dünya egemen güçlerinin savaşı içerisinde gıdada, enerjide, suda, her alanda devam ediyor. Fakat bu egemen güçlere buradan Ahmet Şükrü Efendi'nin ruhunun olduğu yerden, o günkü belediye reisimiz Hacı Salihzade Halil Efendi'nin kürsüsünden şunu haykırıyorum. Bundan böyle bu coğrafyada emellerine bir daha kavuşamayacaklar. Bu coğrafyada bir daha ülkeler kurulmayacak, devletler kurulmayacak. Bu coğrafyada, bu Anadolu topraklarında bir daha İstiklal Marşları yazılmayacak. İnşallah bu millet dünya durdukça, bu devlet dünya durdukça daim kalacak ve hep birlikte bu toprakta yaşayacağız. Kahraman Sarayköy'lüler, anlattığım gibi geçmişte bu topraklarda, bu coğrafyada yaşamanın bedelini hep birlikte ödedik. Atalarımız ödedi. Geçmişte, yakın tarihimizde gençlerimiz, bizler, dedelerimiz ödedi. Bundan böyle de bunun bedellerini ödemeye hazırız. Gerekirse de ödeyeceğiz. O yüzden ben de Güney ve Doğu Anadolu'da görev yapmış, jandarma komando asteğmen olarak, tim komutanı yapmış bir kardeşimiz olarak, bu problemleri, bu sıkıntıları görmüş, yaşamış bir kardeşimiz olarak burada haykırmak istedim. Dolayısıyla Milli Mücadele Günümüz hepimize kutlu olsun. Bugünümüz malum 13 Mayıs 2014 günü Soma maden faciasıyla hepimiz yüreğimize ateş düştü. Hepimizin yüreğine ateş düştü. Sadece Soma'ya düşmedi. Dolayısıyla bu kutlamalarımızı daha buruk bir vaziyette kutlamak zorundayız. Bu yıl 10.sunu düzenleyecek olduğumuz festivalimizi de hepinizin malumu üzere bu yasımızdan dolayı erteledik. Buradan tüm sizlere, tüm Sarayköy'lere seslenmek istiyorum. Uygun bir tarih bulduğumuzda inşallah bu festivalimizi yapmak istiyoruz. Tabii bu organizasyonun yapılması için sanatçıların da esnaflarımızın da tarihleri ve programları uyuşması gerekiyor. Bunların da hazırlıkları içerisindeyiz. Bundan sonra inşallah bu programımızdan sonra şehitliğimizi ve milli mücadele kahramanlarımızın kabristanlarını ziyaret edeceğiz. Ben beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar 24 Mayıs 1919 Milli Mücadele katılışımızın 95. yılımızı kutluyorum. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun.
Dünyada hiç savaş olmasa keşke. Lakin gerçek başka, temenni başka. Rabbin rızasını döndür.